Sayın Bakanım, Büyükşehir Belediye Yasası seçimlerden sonra hemen gündeme girecek. Biz son yıllarda özellikle üç dört seneden beri bu tür toplantılarınızı her yıl izliyoruz bu zamanlar. Ve giderek de bir memnuniyet var. Geçmiş yıllara göre daha çok şikayet vardı geçen yıllarda. Bu yıl hemen hemen sıfır bir şey var, bir şikayet söz konusu, memnuniyet var. Bu konuda bir açıklama yapar mısınız? Yani Büyükşehir Belediye Yasası'yla beraber bu altyapı tesislerinin tamamen neredeyse bitme noktasında, dört köy dışında herhalde bir şikayet var.
Evet.
Bunun dışında bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi aslında siz süreci çok iyi takip ettiğiniz için, aynen sizin söylediğiniz gibi ben milletvekiliyken geldiğim zaman, köyleri dolaştığım zaman hep yok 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 yok, en az on kalem yokla başlıyorduk. Hastane yok, okul yok, ebe yok, hemşire yok, yol yok, su yok. Şimdi tabii artık bunların temel ihtiyaçların sağlandığı fakat yeni ihtiyaçların belirli, belirlendiği bir dönemdeyiz. Daha farklı değişen talepler var. Biz bunun da takipçisi oluyoruz. Sizin söylediğiniz tabii ki İl Genel Meclisleri ve İl Özel İdaresi kapanıyor. Fakat kapanırken Büyükşehir Belediyesi'nin kaynağı idari ve mali olarak da güçleniyor. Yani bu niye yapılıyor? Yerindelik güçlensin, iki tarafa ayrılan kaynak tek elde toplansın, daha güçlü, daha verimli bir çalışma yapılsın diye. Ee, bu amaçla yeni bir altyapı oluşuyor. Ama şu bir gerçek, Sayın Valimin de söylediği gibi diğer illere göre bizim İl Özel İdaremiz, valiliğimiz, e, İl Genel Meclisimiz e, çok başarılı çalışmalar yaptı. E, ve hakikaten sorunu çözecek çok önemli acil tedbirler aldı. Ben bu bakımdan da ben ekibi de e, kutluyorum. Ama şu da yine siz takip ediyorsunuz. Biz büyükşehir noktasında veya belediyecilik konusunda da e, diğer illerden daha ileri durumdayız. Yani bizim altyapımız bunları birlikte bir araya getirip yönetebilecek, idari ve mali olarak hizmete sunumu güçlendirecek bir şekilde. Yani bu buraya kaydırıldığı zaman hizmetlerde bir sıkıntı olmayacak. Tam tersi ikisi birleştiği zaman güç birliği olacak, verimlilik artacak.
Bunu bir model olarak gösterebilir miyiz, Gaziantep modelini, bu çalışmayı?
Evet, evet yani şu anda görüyorsunuz ben mesela biraz sonra ayrılacağım. Ama kalbim çok rahat bir şekilde ayrılıyorum. Bütün ilçe taramalarını yaptık. Geçen yıl aldığımız notların yüzde seksen beşini gerçekleştirmiş olarak dönüyoruz. Çok önemli bir şey. Gerçekleşmeyen yüzde on beşinde hep bir nedeni var. Yani çalışılmış ama e, aşılamayan, mesela okul istenmiş ama öğrenci sayısı yeterli değil. O zaman da o okulun gerçekleşmesi için kümeleşmesi gerekiyor. Bu tür tedbirleri de alıyoruz. Bu bakımdan e, biz işin başındayız. Arkadaşlarımızla beraber, milletvekili arkadaşlarımızla beraber, şimdi vekil arkadaşlarım köy köy dolaşıyor.
Her milletvekilimiz yaklaşık yetmiş seksen köy dolaşacak. Bütün köy taleplerini de alacağız. İl müdürlerimiz bugün kendilerine gelen bilgiler doğrultusunda iki bin on dördü planlayacak. Aynen bu halka halka herkes kendi görev alanı içerisinde ilk kısmı güçlendirdiği zaman bu şehre yansıyor, şehrinin kalkınmasına, köyden köyün e, ilçeyle, ilçenin ille olan ve toplumsal huzur ve barışı güçlendiriyor.
Sayın Bakanım, Suriye'deki kimyasal saldırıyla alakalı Başkan, A B D Başkanı.